Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili kova burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarım da devam ediyor. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet. Evet, şu şekilde göreyim. Oo. Sevgiyle, aşkla ilgili çok güzel şeyler olacak. Dolu dolu testiler var. Yalnız böyle geçmişte yaptığım hataları ben artık yapmayacağım diyorsun. Aşkla, sevgiyle ilgili güzel yollarınız açılıyor. Gerisi artık sizde diyebilirim. Ama bugünlerde böyle bir inanılmaz böyle bir sıkıntıya girmişsin. Bir şeyler mi bozuldu? Maddiyatla mı ilgili bilmiyorum ama bir sıkıntıya girmişsin ama bunu aşamayacak değilsin. Sanki böyle son bir virajı, son bir köşeyi bekliyor gibisin. İnşallah bu virajı da geçeceksin. Biraz daha zaman diyebilirim ama yorulmuşsunuz. Yani sizi bayağı yoran bir süreçten geçmişsiniz. Burada iyi giden en azından gelecek olan paralar. Çünkü çok az kalmış dediğim gibi son bir viraj, son bir köşeyi döndün mü artık dümdüz asfalt yol sizi bekliyor. Bunu söyleyebilirim. Ama şu anda biraz daha böyle çakıllı yollardan dikkatli gitmeniz gerekiyor. Maddiyatı kaydırmamak için, arabayı kaydırmamak için öyle söyleyebilirim. Böyle tamirat, tadilat işleri dedim. Biraz yine o da paraya bağlı. Böyle biraz ummadığınız masraflar çıkabilir. Temkinli davranmanız gerekiyor arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, uzak yerle bir bağlantı, uzak yurt dışı olabilir, şehir dışı olabilir, uzak yerle bir bağlantı, bir konuşmanız olacak. Bu sizin hayrınıza olan bir şey olacak. Burada maskeli yüzler var, o maskeler düşecek. Zaten siz insanların artık gerçek yüzlerini görmüşsünüz. Anladınız mı? Bir daha asla ben o tuzağa düşmem diyorsunuz. Bazı gerçek yüzleri öyle bir, yani sizin iyi niyetiniz var ya, güzel kalbiniz var ya. Ya o böyle yapmaz, o şöyle yapmaz. Yaptı değil mi? Yaptı yani. Yani araya bakın, araya maddiyat, iş girince kardeş kardeşi tanımıyor. Siz arkadaşlara, ortaklara güveniyorsunuz. Yani böyle defalarca aynı şeyi yaşıyor gibisiniz ama yine yani bakın gerçekten arada maddiyat olduğu zaman bazen insanlar verdiği borcu isteyince kötü oluyor. Öyle düşünün. Ya abla ya ben akıllandım tamam artık söyleme <laughs> diyebilirsin. Ama bak seni yine kandırabilirler. Bu sefer hayır de. Bu sefer kendi paranı, kendi işini, kendi gücünü kendin kovala derim. Zaten yapıyorum diyebilirsin. Ben de ne güzel derim sana. Ne güzel. Evet sevgili dostlarım.
Böyle saçlarını tepeden toplayan birisi sürekli topluyor ama size gülümsüyor. Çok şükür gerçek bir dost var artık hayatınızda diyeyim. Yani sürekli gülümseyen bir yüz var, iyi niyeti var, size değer veren birisi gibi. Yani burada demek ki yakın bir arkadaşınızla, bir dostunuzla bir araya geleceksiniz. Demek ki bu sıkıntılardan sonra böyle sizinle yüzünüzün güleceği güzel şeyler olacak. Şöyle söyleyebilirim. Burada inişli çıkışlı bir ilişki var. Çok inişli çıkışlı, kıskançlık. Anladın mı? Yani böyle söz geçirmeyle ilgili o diyor ben, o diyor ben. Yürümüyor ama kopmuyor da. Ama huzursuzluk hani böyle aşmış bacayı gidiyor diyebilirim. Huzursuzluk var. Orada bir anlaşma yolu bulunacak mı? Valla ben ne diyeyim şimdi? Yani birer adım ikiniz de geri atarsanız niye olmasın derim. Çünkü kıskançlıktan benim dediğim senin dediğin olsun dediğiniz bir olaydan dolayı bunu yaşıyorsunuz. Böyle söyleyebilirim. Evet sevgili arkadaşlarım, şimdi elinde baston olan bir adam. Böyle elinde bastonu dayanmış etraf seyrediyor. Bakın baston kuvvettir, asadır, niyettir, güzel olacak şeydir, mirastır, bunun gibi şeyler ya da yani aldığınız bir hayır duadır birisinden, yaşlı birisinden aldığınız bir hayır duadır. Sizinle aşık atan birisi var. Siz ne alırsanız onu almaya çalışıyor. Siz ne yaparsanız onu yapmaya çalışıyor. İnanılmaz böyle bir kıskançlık içine girmiş. Ama menfaatçi de bak. Menfaatçi. Sana uzak değil. Senden alır ama sana vermeyi sevmiyor. Anladın mı? Senden alıyor ama sana vermeyi sevmiyor. Evet, burada müzik notaları görüyorum arkadaşlar. Hani böyle müzikle uğraşan birisi mi var bilmiyorum ama önü çok açık, yolu çok açık. İnşallah konservatuar öğrencisidir. Ya da işte müzikle uğraşan birisidir, bir şey çıkaracaktır, şarkıyla bilmiyorum bir şey yapacaktır. Önü yolu çok açık, böyle kazançları da güzel olacak. Bununla ilgili bunu söyleyebilirim. Kendime ben bir çizgi çektim. Bundan sonra yaşadıklarımı yaşamak istemiyorum. Çizgiyi çekmişsin. İnşallah o çizgiden ileri atlamazsın ki durmayacaksın. Durmayacaksın, durman gerekiyor. Bir de terfiyle, yükselmeyle ilgili güzel şeyler olacak. Böyle birilerini bekleyen birisi varsa öyle ve canına yüreğine yapışmış sanki böyle birisi var. Evlat mıdır, kardeş midir, eş midir, sevgili midir bilmiyorum ama hep onunla ilgileniyorsun. Hani bitmiyor. Sürekli böyle ilgileniyorsun. Maddiyatıyla, maneviyatıyla, her şeyle onu çok merak ediyorsun. Ama o kendi yolunu, kendi izini bulacak yani. Bu kadar onun için endişelenmene gerek yok. Artık dediğim gibi sağlığımı, maddiyatımı kötü olmayacak. Öyle söyleyeyim sana. Yani bir evladım vardır belki, bir işiyle, gücüyle ilgilidir. Güzel haberler alacaksınız. Öyle söyleyeyim. Kötü bir şey görmedim sevgili arkadaşlarım.
Evet sevgili dostlarım, tavuklar gördüm. Bir sürü tavuklar. Tavuklar berekettir arkadaşlar. Yani bir şeyiniz vardır, böyle küçük bir yatırım üremedir, büyümedir. Küçük bir şirket vardır, büyümedir. Bir iş vardır. Orada bir şey sunmuşsunuzdur, projedir, büyümedir. Tavuklar bolluğu, bereketi bana söyler. Yani bolluk, bereket içinde olacağınızı söyler sevgili dostlarım. Evet, büyük bir masa var burada. Masa şöyle söyleyeyim ama masa boş duruyor. Mobilya da olabilir, evlenme ile ilgili olabilir, mobilya alma ile ilgili olabilir, evde bir değişimle de ilgili olabilir ama masa boş duruyorsa sizin beklediğiniz demek ki masalı bir yerden gelecek bir haber de olabilir, devlet kapısı da olabilir, bu her şey olabilir arkadaşlar. Güzel haberler alacak mısınız? Evet, boş duruyor demek ki biraz daha vakti süresi var gibi ama olacak mı? Evet olacak, öyle söyleyeyim. Evet, burada şöyle söyleyeyim, şahmeran gibi ayağa kalkacaksınız. Yani bütün yılanlara karşı tek savaşma. Onu söyleyeyim. Dostu da düşmanı da hepsini görmüşsünüz. Öyle bir ayağa kalkacaksınız ki inşallah hakkınızda hayırlısı olsun ama sizin de uzun bir yolunuz var. Bir planınız var sizin. Artık bilmiyorum, şehir dışı olabilir, yurt dışı olabilir. Bir plan gözüküyor. Uzun bir plan gözüküyor ve bir evrakla da ilgili, bir kağıtla ilgili gündeminiz olacak. Güzel haberler, bir evrak, onaylatma, herhangi bir şey varsa güzel haberler alacaksınız. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.